Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Denetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Galatasaray Fenerbahçe Antalyaspor maçını değerlendireceğiz. Hazırsanız hemen videoya geçiyorum. Videoya geçmeden önce arkadaşlar şunu belirtmek isterim ki Galatasaray'ı şampiyonluğundan dolayı tebrik etmek istiyorum. Fenerli olarak. Bu sene de olmadı çünkü elimizde olan iki üç tane fırsatın hepsini verdik. Gerek hakem katletmeleri gerek maçlar, hepsini elimizle verdik. İnşallah derbi yani arkadaşlar bu Galatasaray Fener derbisini kazansak bile arkadaşlar bizim için hiçbir şey değişmeyecek. Zaten gene gerçek normal maç gibi oynayacağız. Derbi maçı gibi değil. Çünkü zaten Galatasaray şampiyon olmuş. İnşallah arkadaşlar seneye diyeceğim de bu gidişle seneye bile olamayabiliriz de. Neyse arkadaşlar videoya geçelim. İlk önce detaylara bakacak olursak maçın oyuncusu tam on yıldız alan Arda Güler olmuş arkadaşlar. Çünkü gerçekten asisti arkadaşlar çok güzel arkadaşlar. Valencia'ya yolladığı pas gerçekten çok güzel ayak içiyle. İkinci dakikada Ner Valencia atmıştı maçı. on yedinci dakikada rakip sarı kart görmüş. iki dakika ilave süre vermişler. İrfan Can Kahveci kırk altıda sarı kart. Sarı kart Bünyamin Balcı görmüş. Arada değişiklikler olmuş. Joshua Enner Valencia ile Joshua King. Batshuayi yerine Pedro. Orada değişiklikler olmuş. Rossi Arda Güler yerine Rossi. Can, İrfan Can yerine Emre Mor. Veysel sarı kart görmüş. İsmail Yüksek, Arda yerine İsmail Yüksek. Ferdi Kadıoğlu yerine, Ferdi Kadıoğlu yerine Miha Zajc girmiş. Miha Zajc da arkadaşlar zaten golünü attı. Pardon arkadaşlar, Miha Zajc golünü attı. Zorbay Küçük yönetti arkadaşlar. Zaten gerçekten güzel yönetti hakemi. Kadroya bakacak olursak Fenerbahçe kadrosu. Valencia Batshuayi önde. Arda, Miha Zajc, İrfan Can arkada. Willian orta sahada. Ferdi sol bek, Luan Peres sağ bek, Samet Asalay. Şeyde zaten defansta İrfan Can da kalede diyeceğim de arkadaşlar bu sefer gerçekten bayağı puanlar yüksek. Bakın Miha Zajc bile onda on yapmış. Batshuayi çok az yıldız almış İrfan Can. Çünkü Batshuayi topla çok buluşamadı. Gelen pozisyonları kaçırdı. İrfan Can'a zaten top gelmedi ayağına. Çünkü bizim baskılarımız hep karşı tarafa doğru olduğu için. Antalyaspor'da önde Harley Wright var. Fernando Doğukan arkada. Freddy Larsson arkada. Bünyamin ve Bünyamin Balcı ve Veysel Sarı Rakip. Emrecan Yüksel, Güray arkada. Kalecide Lelit var. İstatistiğe göre bakacak olursak top oynama altmış bir Fenerbahçe, otuz dokuz Antalya. Canlı puan durumu bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Başka diyecek hiçbir şeyim kalmadı. Çünkü zaten bitti her şey. Bu sene de şampiyon olamadık. Seneye diyorum tekrar dediğim gibi inşallah seneye şampiyon oluruz. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur diye beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Bay bay, hoşça kalın.